Merhaba arkadaşlar, bugün bay bayram. Anne babanızın elini öpmeyi unutmayın. Bir de Arda'ya bir tane oyuncak aldık. Ama bana göre yoktu, ondan almadık. Harçlık verdiler bize. Ama tabii ki de Güntaş'ta yoktan aradım. Maalesef. Şimdi yeni oyuncağımız gelsin bakalım. Arda getiriyorlar. Gel.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Şimdi oyuncağımızı göster.
Oyuncağımızı aldık.
Oyuncağımızı bir gösterelim.
Bunun kırmızısı vardı şöyle. Ben, ben mavisini aldım arkadaşlar.
Mavisi daha güzel. Şimdi açalım. Arda'nın
Nereden aldınız?
Migros'tan aldık arkadaşlar.
Evet.
Giresun'da.
Güntaş kapalıydı.
Ters açtım.
Yemin ediyorum ters açtım. Arkadaşlar ben
O ayrı ama. Ayrı.
Heh, ben koydum.
Takılıyor mu? Aa, takıldı.
Takılabiliyor.
Ya, takılma yerini gördüm.
Arkadaşlar taktım. Şimdi
Acaba iniyor mu? İniyor. Güzel. Ama oraya koyma şimdi.
şöyle koyalım. Hmm.
Bakın arabalar çok güzel. Hatta gitsin şöyle.
Şu şöyle düşüyor.
Yani bu boş gören hemen üste çıkar. Bunu şöyle yüksek yapacaksınız. Dur çıktı. Böyle yüksek şey yapıp.
Ne yapıyorsun biliyor musun? Şu delikler var ya, onun arabanın ön şeyini oraya koyuyorsun.
Ee, bu şey nasıl geçecek? Onun üstüne nasıl gidecek ki? Şöyle mi kalacak?
O zaman bir tane araba sürüyorum.
Ama şöyle olacak. Düşecek ki. O orada kalamaz.
Nasıl biliyor musun?
Altta da yer var.
Ha doğru ya anne. Anne doğru söyledi. Altta da yer var. Bak alta koyduk. Güzel oldu. Güzel mi?
Yani bir tane sokacak değilsiniz arkadaşlar.
Güzel.
Ama bu ara arabalar ay bu ee, tır biraz sıkıntılı.
Anne şu arabayı beğendi. Ben de ben de şunu beğendim.
Ben yeşil beğendim.
Ben de yeşil beğendim. Tabii çok öyle açık değil.
Bak şöyle yapabilirsiniz.
Şöyle koyayım. Mesela iki altı iki üstte yapabilirsiniz.
İşte ama o, o ileriye geçemiyor ki bak. Şöyle geçerken hop düşecek.
Bu bunu tutuyor.
Aa, akla bak. Öyle şey var mıydı?
Dur bir dakika. Böyle ama yere düşüyor.
Yok, düşmez.
E, geçerken şöyle normalde düşecek.
Şuradan
Neyse bayağı bir uzattık arkadaşlar.
bir şöyle koyalım normal adam gibi. Çok yakın oldu.
Şimdi sağ sola gidiyor arkadaşlar. Gidiyor mu diye sorarsanız. Şöyle düzgün bir şekilde.
Arabalar gidiyor.
Tabii siz kırmızısını beğendiniz galiba. Yarış, e, yarış araba, yarış tırı gibi.
Arabalar gidiyor tabii.
Ondan bence.
Bakın şurada var mesela.
Şöyle şey de var.
Şu turuncu arabalar var ya. İşte bunlar bunlar arabayı tutuyor. Hatta şöyle şey yapabiliyorsun. Öne geriye falan. Yani onlar arabayı tutmak için. Onlar olmasa arabalar aşağı düşer. Şu direkten düşer.
Neyse biz fazla uzattık. Videoyu bitirsek mi?
Bence de. Evet arkadaşlar, bugün videom bitiyor.
Görüşürüz. Bay bay. İyi bayramlar.
İyi bayramlar dilerim.
Hangi bayram?
Niye Güntaş'tan almadık zaten.
Kurban Bayramı.
Kurban bayramınız kutlu olsun.
Et yiyenleriniz fazla olsun.
Hı. Eller, ellerimizi öperiz.
Ama büyüklerini.
Büyüklerimizin tabi.
Büyüklerimizin elini öperiz.
Ama tanımadığımızdan öpmeyiz.
Siz de öpün.
Ama tanım...
Neyse görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.